Geldiler, tetikte olun.
Savcılığa verdiğiniz ifadede Cihan Genco'ya 3 el ateş ettiğinizi söylemişsiniz. Bu verdiğiniz ifadeyi şimdi de mahkeme önünde doğrular mısınız?
Evet, doğrudur hakim bey.
Cihan Genco, siz ifadenizi bizzat vermek istemişsiniz. Sağlığınızın iyi olduğunu belirten rapor dosyanızda mevcut. Bir de sizden dinleyelim. Olay nasıl oldu?
Muhterem hakim bey, Boran Ağa aşiretimizin başıdır. Aramızda kan bağı da vardır. Amcaoğullarıyız, kardeş gibi büyüdük. Bizim şimdiye kadar ona karşı bir kusurumuz olmamıştır. Herkes gibi bizim de kendisine sevgimiz, saygımız sonsuzdur. O sevinince biz de seviniriz, o üzülünce biz de üzülürüz. Bilenler bilir. Ağamızın oğlu oldu. Bedirhan yeğenimiz. Biz hastanedeydik, göremedik. Malum nedenlerden ağamız da göremedi. Gelin ağamızın sevinci yarıda kaldı. Bu olay bizi derinden üzmüştür hakim bey. Olay anına gelince... Evet, Boran beni yaralamıştır. Lakin olay onun anlattığı gibi değildir. O her zamanki gibi büyüklüğünü gösterip bizi korumaya çalışmıştır. O gün kardeşim Dilaver'le biraz içmiştik. Yani biraz fazla içmiştik. Duyduk ki gelin ağamız yurt dışına çıkacakmış. E gidelim bir uğurlayalım dedik. Hani bir eksiği bir gediği var mıdır diye. Gerçi kendisi benim aşiretten atılmama sebep olmuştur. Ama olsun. Bizde saygıda kusur olmaz. Boran Ağa duymuş. Önümü kesti. Ben de silahımı ona doğrulttum. Önce o her zamanki sükunetiyle güzel güzel beni uyardı. Evime dönmemi söyledi. Ama biz karşı çıktık. Ben önümden çekilmezsen vururum dedim. Dedim ya, biraz, yani epeyce içmiştik. O ruh haliyle vurabilirdim de.
Ama sağ olsun ağamız herhangi bir yanlışa mahal vermedi. Benden önce davrandı. Her zamanki gibi. Anlayacağınız hakim bey, Boran Ağa'nın olayla ilgisi yoktur. Olay tamamen bir yanlış anlamadan ibarettir. Zaten bizim aramızda böyle şeyler olmaz. Biz ağamıza bağlıyız. Şimdi izin verirseniz sizlerin, herkesin huzurunda onu bu olaylara karıştırdığım için ondan af dilemek istiyorum.
Kardeşinizin ifadesi sizin ifadenizden farklı. Dilaver Genco, Boran Genco'nun size bilerek ve isteyerek ateş ettiğini söylüyor.
Hakim Bey, kardeşim biraz duygusal çocuktur. Bana da fazlasıyla bağlıdır sağ olsun. Olayın şokuyla öyle demiştir. Gençlik işte. Ama olay aynen benim dediğim gibidir. Kendisi burada, isterseniz sorabilirsiniz.
Gereği düşünüldü. Karar. Sanığın tutukluluk halinin devamına, tarafların ifadelerinin değerlendirilmesi ve delillerin incelenmesi için davanın 23.9.2007 saat 14.30'a ertelenmesine karar verilmiştir. Duruşma bitmiştir.